Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle ikinin katları artı iki ilmek olarak bir düz bir ters lastik olarak yapmış oldum. İki şiş örgüme şöyle üç milim olan şişle örgüme başlıyorum. Şöyle bir tane arttırdım. iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım, bir doladım. Tekrar iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkararak artırdığım ilmekle beraber dört oldu. Bir tane arttırdım. Tekrar iki ilmekten bir, iki ve şöyle üç ilmek çıkarttım. Tekrar bir arttırdım. Tekrar bir, iki, üç. Bir arttırdım. iki ilmekten tekrar bir, iki ve üç ilmek çıkarttım. Bir arttırdım. iki ilmekten bir, iki ve üç ilmek çıkarttım. Bir arttırdım. Bir arttırdım. iki ilmekten şöyle tekrar üç ilmek çıkardım. Kenar ilmeğini de ördüm. Bakın sonunda arttırmadım. Yönümü çevirdim. Tekrar kenar ilmeğini örmeden aldım. Şöyle dörtlü dörtlü ilmeklerim var. Hemen bu dörtlü olan ilmeklerimi iki iki ters yönden kesiyorum. Şöyle sıramın sonuna geldim. İkinci sıramı da bitirdikten sonra modelin üçüncü sırasında kaydırma yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Bakın başlamadan, yani arttırma yapmadan önce bir arttırıyorum. Bir kez doluyorum. Sonra bu iki ilmekten tekrar üç ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir arttırdım. bir, iki, üç. Tekrar bir arttırıyorum. bir, iki, üç. Şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor arkadaşlar.
Ve en son tek kalan ilmeğimi de düz örerek ve kenar ilmeğini de ördükten sonra üçüncü sıramı bitirdim. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlmeğimi ters ördüm. Sonrasında iki ilmeğimi ters yönden kesiyorum. Ve tek kalan ilmeğimi de ters ve kenar ilmeğini de düz ördüm. Sıramı böylelikle bitirdim. Yani bu dört sıranın tekrarını yapıyoruz. Bir kez daha yaptığımızda şöyle. Önce bir arttırıyorum. Sonra iki ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. bir, iki, üç. Şöyle. Kamera arkasında şöyle hazırladım arkadaşlar sizler için. Güzel benekli bir iple süveter, hırka, yelek, kazak, yani birçok yönü açık bir örgü. Her şeye çok yakışır. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.